Herkese merhabalar. Bugün çok sevdiğim bir şey yapacağım. Yer fıstığı ezmesi. Ben ara öğünlerde tüketmeyi çok seviyorum. Vasanın üstünde muzlu, bitter çikolatalı çok güzel oluyor. Hurmanın içine sürüyorum, tarçın koyuyorum, yine şahane oluyor. Tatlılarımda da çok tercih ediyorum aslında. Yulaflı bir şey yaparken içine koyuyorum. Ve protein içeriği de çok yüksek ama yağına tabii ki dikkat etmek lazım. Çünkü bir yağlı tohum. Şimdi onun yapımına geçiyorum ve tek bir malzemeyle. O da yer fıstığı. <laughs> Hadi tarife geçelim. Altını açıyoruz. Biraz kısıyorum. Ben şu kadar yer fıstığı kullanacağım. Zaten çok kavurmamıza gerek yok. Azıcık çevirmemiz yeterli. Fıstıklarımı rondoya alıyorum. İlk önce tane tane bir yapı oldu. Şurada gördüğümüz gibi. Ama yavaş yavaş yağını salarak daha kremamsı bir kıvam elde edeceğiz. Çektirmeye devam ediyoruz. Daha küçük taneleri gördük. Rondomuzda dinlendirmek için birkaç dakika bekleyerek de yapabiliriz. Şöyle açıp bir bakalım. Biraz daha çektirmeye devam ediyorum. Hemen bir karıştırarak bakalım. Şöyle yukarıdakileri de aşağıya indiriyorum. Aslında küçük taneler olmuş ama birazcık daha çektirerek yağının çıkmasını sağlayacağız.
Şu anda böyle. Bir de yer fıstığımız sıcak olduğu için biraz hala buharlar çıkıyor içerisinden. Aslında çok güzel bir kıvamı oldu şu an. Çok azıcık daha çektireceğim. Ay Mine çok güzel olmuş. Tam istediğim kıvam oldu. Şöyle. Ben şöyle bir kavanoza alıyorum. Çok güzel bir kıvam oldu. Yaklaşık 500 gram kadar kabuklu yer fıstığı vardı. Kavanozun yarısını doldurdu diyebiliriz. İsterseniz içerisine bal, pekmez ya da tuz da ekleyebilirsiniz ama ben böyle sade seviyorum. Yulaf lapası yapacaksam da üzerine ekliyorum. İstediğim şekilde de yine balla da tatlandırabilirim. Tuzla da yine çok yakışıyor. Afiyet olsun.